İnsanoğlunun uzay merakı, başını kaldırıp gökyüzüne baktığı tarih öncesi çağlara kadar dayanıyor.
Eski Mısır'da astronomi çalışmalarına kadar gidildiğinde mesela insanoğlunun en çok merak ettiği yerlerin başında uzay geliyor.
Uzay araştırmalarının temeli yüzyıllar öncesine, antik uygarlıkların astronomi çalışmalarına kadar uzanıyor.
Bu coğrafyada hiçbir zaman için uzay yeni bir şey değildi. Babil'in kuleleri de dahil olmak üzere uzaya duyulan merakın bir neticesiydi.
Hazerfan Ahmet Çelebi'nin kardeşi Lagari Hasan Çelebi bir roketle havalanan ilk insandır.
Artık modern teknolojilerin getirdiği başarılar önümüzde. İnsanlık, karanlık yüzü de dahil olmak üzere Ay'ı tamamen fethetti. Mars görevleri, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yılın üç yüz altmış beş günü yaşayan bilim insanları, yapay güneş projesi ve daha nice başarı, insanlığın günlük yaşamının bir parçası haline geldi. Ülkemizde açıklanan Türkiye Uzay Programı da bu gelişmelerin bir parçası sayılabilir. Peki yakın gelecekte bizleri neler bekliyor? Türkiye uzay alanında başarılı olabilecek mi? Mağaralara çizilen resimlerle başlayan bu serüvende bizleri neler bekliyor?
Roketlerle ilgili öykümüz on üçüncü yüzyılda başlıyor. Çinlilerin barutu icat etmesi, baruttan yeni bir enerji kaynağı oluşturmaları ve ilk roket çalışmalarının yine Çin coğrafyasında gerçekleştiğini görüyoruz.
Orta Çağ'da astronomi ve uzay çalışmalarına İslam coğrafyasından önemli bilim insanlarının katkı sağladığı biliniyor. Merak ve macera ruhu tarihte de tıpkı bugün gibi başarıyı tetikleyen unsurlardan.
Gerek Ali Kuşçu'nun, gerek Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın uzayla ilgili yapmış olduğu çalışmalar, Uluğ Bey'in yapmış olduğu yine bu medeniyet coğrafyasının üzerinde çalışmalar, bu medeniyet havzasında uzaya olan ilginin, uzaya olan alakanın hiçbir şekilde yeni olmadığının en güzel göstergesi.
Biruni dünyanın eliptik eğimini günümüz modern ölçümlerine en yakın şekilde hesapladı. Caca Bey, direkt amacı uzay gözlemi yapmak olan ve bu alanda ilk olma özelliği taşıyan gözlem evini kurdu.
on yedinci yüzyılda bizim <laughs> açımızdan ilginç bir öykü var. Evliya Çelebi'nin anlattıklarına inanmak durumundayız. Hazerfan Ahmet Çelebi'nin kardeşi Lagari Hasan Çelebi, on yedinci yüzyılda dördüncü Murat döneminde dördüncü Murat'ın kızının doğumu şenlikleri sırasında İstanbul'da elli veya yetmiş okka olduğu söylenilen barut macunundan kullanarak Bir roketle havalanan ilk insandır. Lagari Hasan Çelebi'nin bu öyküsü, on yedinci yüzyıldaki bu öyküsü bir yerde e, uzay çalışmalarının vesairenin de e, başlangıç noktalarından biri olarak kabul edilir.
Avrupa'da da uzay merakı hızla ilerliyordu. Rönesans döneminde Avrupa tarihinin önemli keşiflerinden biri yapıldı. Gezegenlerin dünyanın etrafında değil, güneşin etrafında döndüğü teorisi Kopernik tarafından ortaya atıldı. Bu teori Kepler ve Galileo tarafından savunuldu ve geliştirildi. Sanayi devrimiyle birlikte insanoğlu artık güneş sistemini çözmeyi başarmıştı. Yıl bin dokuz yüz kırk yediyi gösterdiğinde ise İkinci Dünya Savaşı bitmiş, Avrupa yaralarını sararken dünya iki süper gücün uzun süreli bir savaşına şahit olacaktı. Soğuk Savaş.
İnsanlığı uzaya yönlendiren ana unsur Amerikalıların İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna doğru ve hemen Kore'de, Kore Savaşı'nda ilk defa sesten hızlı uçan jeti S X bir bunu e, hayata sokmalarıdır. Ondan sonrasını da artık tutamadık. E, çünkü Soğuk Savaş yıllarıydı. Soğuk Savaş yıllarında ben iki yaşındayken bin dokuz yüz elli yedi yılında e, Sputnik bir Sovyetler Birliği tarafından uzaya fırlatıldı. Son derece büyük bir adımdı. Çünkü yer çekiminden kurtuldu, yörüngeye girdi ve dünyada ilk defa yörüngeye girmiş bir e, dünya ürünü e, uydu oldu. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde bir Sputnik krizi yaratmış. Sputnik krizi niye? Şöyle düşünmüşler, aman Allah'ım, Sovyetler Birliği teknolojide bizi geçiyor. Çünkü e, olayın sadece askeri yönü yok.
Sovyetler Birliği'nin uzay yarışında arayı bu kadar açması Amerikan halkı tarafından endişeyle karşılandı. Dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı John F. Kennedy, bütün dünyada heyecan uyandıran yeni uzay programı Apollo görevlerini açıkladı. Ve yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar üç kişilik bir ekibin Ay'a gönderileceğini ilan etti.
Bu e, o günün dünyası için çok da böyle olabilecekmiş gibi gözüken bir iddia değildi açık konuşalım.
Biz bütün bu gelişmeleri nereden izliyoruz? Sor bana, nereden izliyoruz? Amerikalılar Soğuk Savaş yıllarında müthiş bir propaganda filmciliği başlatmışlardı. Ee, gidersin Efes sinemasına mesela veya işte Süreyya sinemasına, filmden önce en az yirmi dakika Amerikalılar tarafından üretilmiş dünyadan haberler diye bir bölüm seyrederdik. Tabii.
Ve yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında dünya tarihine altın harflerle kazınan o an geldi. Apollo on bir, ayın yüzeyine iniş gerçekleştirdi.
Ve Neil Armstrong, Edwin Aldrin ve Buzz Aldrin diye adlandırılır. Onlar Ay'a indiler.
Bu tarihi gelişme sadece Amerika Birleşik Devletleri'ni Sovyetler Birliği karşısında öne geçirmedi. Bu gelişmeyle birlikte dünya artık farklı bir çağa girdi. Artık günümüzde uzay, internet kullanımı ve haberleşmenin başında geldiği teknolojik yükselişin en önemli faktörü sayılıyor.
Dünyada Türkiye'nin de aralarına dahil oldu. altmışa yakın ülkenin ciddi yatırımları var. Dünyadan uzaya gönderilen uydu sayısı şu an yaklaşık iki bin altı yüz uydu var. Bunun yaklaşık üç yüz dört yüz tanesi e, askeri uydu aslında. Diğerleri ağırlıklı insanoğlu açısından önemli olan iletişim, haberleşme uyduları ağırlıklı gönderildi.
Haberleşme ve istihbarat gibi önemli unsurlar uzayda askeri yatırımları ön plana çıkarırken, bu defa da başka bir uzay yarışı gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Uzayda bağımsızlık ve strateji. Avrupa Birliği'nin uzay alanında yapmayı planladığı agresif politikalar ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bir Ocak iki bin yirmi yılında Donald Trump'ın açıkladığı uzay gücü programı bu alandaki öne çıkan önemli konular. Dünyada çeşitli ülkelerin uzay programları ve özel şirketlerin bu alandaki çalışmaları uzay konusunu oldukça ön plana çıkarırken, Türkiye'de bu gelişmelerin içinde olmak üzere on üç Aralık iki bin on sekizde Türkiye Uzay Ajansı'nı kurdu. dokuz Şubat iki bin yirmi bir tarihinde ise Türkiye Uzay Programı'nı kamuoyuna tanıttı. Peki uzay Türkiye için ne anlam ifade ediyor? Türkiye uzay alanında başarılı olabilecek mi?
Minik bir soru. Denizaltı yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz. Kendi denizaltımızı yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Kendi denizaltısını iyi yapan her millet uzay çalışmasını da iyi yapabilir.
Türkiye'nin uzay programının açıklanmasının eleştirilebilecek belki birçok noktası olabilir ama eleştirilmemesi gereken yegane noktanın Türkiye'nin neden bu şekilde bir programa başladığıdır. Uzay noktasında geç kalır isek kimlerin vesayet mekanizmasında ve kimlerin elinde oyuncak olacağımızı çok iyi anlayabiliriz. Dolayısıyla e, uzay e, ile ilgili çalışmalarda Türkiye evet sonradan oyuna dahil olmuştur ama Türkiye'nin bu anlamda ortaya koyabileceği çalışmaları destekleyecek beşeri sermayesi, bu beşeri sermayesini geliştirmeye devam edebileceği eğitim kurumları ve bu konularla ilgili ayırabilecek bir kaynak potansiyelinin açıkçası olduğunu düşünüyorum.
Roketsan'da yapılan çalışmalarda Türkiye'nin ilk ciddi biliyorsunuz uzaya çıkma çalışmaları da kendi imkanlarıyla, kendi üretimi roketlerle e, çıkma çalışmalarında da ciddi bir ivme e, sağlandı. İşte yüz otuz yüz kırk kilometreleri bulan çalışmalar var şu an. Uzay seviyesini gördük. E, bunun tabii ki gelecekte e, gerek haberleşme, gerek istihbarat, gerek askeri anlamda ciddi katkıları olacaktır Türkiye'ye. Savunma anlamında da ciddi katkıları olacaktır.
Ben Türkiye'nin e, bu çalışmalarda geri ve geriden başlamış olmasına rağmen kısa bir zaman diliminde hızlı ataklarla önemli ilerlemeler sağlayacağına inananlar grubundanım. Yani e, benim moralim yüksek.
Uzay kimine göre derin bir boşluk, kimine göre keşfedilmeyi bekleyen sonsuz bir deniz. Şüphesiz insanlık geçmişten bu yana anlamlandırmaya çalıştığı bu dünyayı ve başka gezegenleri keşfetmeye devam edecek. Uzayda yaşanılabilir başka gezegenler var mı? Uzayda farklı yaşam formları mümkün mü? Uzay çalışmaları ne yönde ilerleyecek? Ve Türkiye, denizlerde ve göklerde yer açtığı gibi uzayda da kendisine bir yer açabilecek mi?